Efendim kastamonulular.com'dan Engin Gürçay ben. Herkese merhabalar. Yine ailemize katılan bir firmaya geldik. Firma sahibini ben bizzat tanıyorum. Yakınımdır da sağ olsun bize kapılarını açtı. Biliyorsunuz kastamonulular.com'da dünyada ne kadar esnafımız varsa onu toplamayı arzuluyoruz. Gittiğimiz lokasyonda etrafımızda ne ihtiyacımız varsa bir hemşerimiz hem tanışalım hem de ticari alışverişimizi uygun fiyatlarda mantık çerçevesinde işlem alalım, hizmet alalım diye mücadele ediyoruz. Onun için desteklerinizi bekliyoruz efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ramazan Koç.
Mikrofonu kaptı elimden, gördünüz mü?
Adım Ramazan Koç. Nissan Garajoto'nun sahibiyim. 15 yıldıra yakın yetkili serviste tecrübem var. Burayı açalı da 4 yıl oldu. Menük köyündenim. Yeniler Mahallesi'nden. Aydın Koç'un oğluyum.
Peki. Efendim Garaj Oto bu arada İstanbul'da. İstanbul Kağıthane'ye bağlı. Ne caddesidir burası?
Kağıthane Caddesi.
Kağıthane Caddesi'ndeyiz. Garaj Oto Nissan özel servisi yazmakta ama tabii biz özellikle detaylara bir girelim Ramazan Bey'e soralım. Ramazan Bey, Nissan özel servisi diye yazar. Sadece Nissan mı bakıyorsunuz?
Hayır, Nissan, Volkswagen, Renault, diğer araçlara da bakıyoruz ama ağırlığımız teknik konu olarak da Nissan'dır.
Şimdi siz tabii 15 yıllık bir Nissan yetkili servis geçmişiniz olduğu için mekanik olarak ileri derecede tecrübe var ama örneğin Ford marka bir aracın motoruna bir sıkıntı olursa girmiyorsunuz riske atmamak için, doğru mu?
Yok. Mekanik olarak giriyoruz. Mekanik zaten çoğunluğu araçların hepsinin aynıdır. Elektronik kısımlarına çok girmiyoruz.
Anladım, anladım, doğru.
Nissan'ın elektroniğine gözümüz kapalı giriyoruz. Ama diğer araçlarda biraz daha şey yapıyoruz. Ya bilgi alıyoruz ya da arkadaşlarımızı yönlendiriyoruz.
Aslında Ramazan Bey çok güzel bir konuya değindi. Mesleki anlamda tecrübesine inanmadığı noktada bir yerde frene bastığını anlıyoruz. Bu da çok güzel bir ticaret şeklidir ve bu bağlamda samimi olarak söylüyorum. Ben güven duydum. Ramazan Bey, Kastamonu Cide'ye bağlı Güren köyündensiniz. Güren'den değil mi? Güren Menük müydü? Menük müydü?
Menük.
Menük'tü. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum size. Bakın Allah şahidim. Ben Cideli olduğum için çoğunlukla Cideli etrafımızdan ya da bizim sayfamıza ulaşan Cideliler eklemekte doğaçlama. Bu bağlamda özellikle bir Cide sevdamız varsa da bu sayfada Cide sevdamız yok. Ne siyasi görüşümüz var ne de Cide sevdamız var. Bunu samimiyetle söylüyorum. Dünyanın neresindeyseniz, Kastamonu'nun neresindenseniz sizi sayfamızı bekliyoruz. Şayet biz yakınsak ya da bölgenizdeysek arayın bize, yazın, sizi de ziyaret edelim. Sakın ola bir ön yargınız olmasın. Ramazan Bey, Nissan servisi Dediğimizde, geldiğinde burada tepeden tırnağa her şeye cevap verebiliyor musunuz?
Her şeye cevap veriyoruz. Nissan'la ilgili her şeye cevap veriyoruz. Diğer araç markamızda da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi bu her şeyin içerisinde tabii kaportayı da soruyorum ben bu arada.
Kaporta bölümümüz de var. O da Taşucağı Caddesi'nde.
Anlaşmalı, Nissan'ı bilen, tanıyan teknik olarak bu özel bir detaydır.
Anlaşmalı. Aynen.
Genelde müşteri portföyünüz Kastamonulu mu yoksa karma mı geliyor?
Karma. Her yerden.
Karma. Nissan geçmişinizi bilenler mi gelmekte?
Ya çoğunlukla Nissan ustalığımıza inanıyorlar, geliyorlar.
Şimdi o
Tekirdağ'dan, Balıkesir'den, her yerden gelen var.
harikasınız. 15 yıl Nissan yetkili servisinde tecrübe edinmek büyük bir tecrübedir. İnsanlar 3 yıl bir yerde çalıştığında usta olduğunu zannediyorlar. 15 yıllık bir tecrübe var. Onun için biz sizi tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen sol tarafımızda yine bir beyefendi var. Beyefendiyi de tanıyalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Arslan Ay. Ben de Kastamonu Cide'denim. Ramazan Bey benim akrabam olur, halamın torunu.
Yırttık.
Aracımın bakımları için geldim. Siz de tesadüfen denk geldik bugün burada.
Tesadüf oldu. Efendim yırttım, akraba dedi, yırttım. Ön yargıları kırmak için söylüyoruz. Sizin Dacia marka aracınız vardı değil mi Aslan Bey?
Evet, Dacia Duster. Normal bakımları geldiğinde 50 bin bakımı için geldim.
Peki, harikasınız. Peki siz burada mı, Kağıthane'de mi oturuyorsunuz?
Yok, ben Kastamonu'da oturuyorum. Daha önce Yeşilköy'de oturuyordum 40 sene. Memlekete geri dönüş yaptım. Herkese de tavsiye ederim memlekete dönüş yapmayı.
Şimdi bir dakika. Siz Kastamonu'da oturuyorsunuz ama şu an İstanbul Kağıthane'deyiz.
Evet, daha önceden Ramazan Bey'e geldiğimiz için yine hem gezmek için hem de arabamızın bakımı için gelmiş olduk.
Şimdi Aslan Bey anladığım kadarıyla bahanesi olmuş bakım diye. Yengeyi de almış gelmiş, eksik olmasın.
Evet.
Hoş geldiniz, sefalar geldiniz.
Teşekkür ederim.
Cide'de hayat nasıl gidiyor?
Cide'de hayat normal, güzel. Yani şehir sıkıntısından uzak.
Oh, trafik yok.
Trafik yok. Ne bileyim ambulans sesi fazla yok.
Oh, ne mutlu.
Ne bileyim yani olaylar fazla yok. Herkesin kapının üstünde anahtarlar dış kapıda duruyor. Hırsızlık olayı yok. Güvenlik muntazam. Her şey çok güzel yani.
Çok çok güzel, çok güzel. Peki buradan emekli olanlara ya da imkanı olanlara Kastamonu geneli için geriye dönmelerini tavsiye eder misiniz?
Vallahi şunu söyleyeyim. Ben 40 senedir İstanbul'da, 82'den beri İstanbul'da idim. Bu sene döndüm. Yapabilir miyim düşündüm ama keşke 10 sene önce dönseymişim diyorum. Herkese de eğer ki burada çok mecbur bir durumları yoksa memleketlerine dönmesini tavsiye ederim.
Çok güzel cümlelerle, çok güzel özetledi Arslan Bey. Eksik olmasın. Bu bir özlem tabii vatandaşlarımız için. Anadolu'yu seven, Anadolu'da belki köy hayatını olmasa bile ilçede yine şehir hayatını yaşayabilen, çok yakın zamanda bölgeyi de doğalgaz gelecek. İnşallah geri dönüşler hızlanacak diyoruz. Peki buradan bizi izleyen ve izleyecek olanlara bir şey söylemek ister misiniz?
Allah Allah önce herkese sağlık versin, peşinden mutluluk versin, peşinden tabii ki para da lazım.
Oo, çok güzel.
Çalışırlarsa Allah ondan nasip eder herkese.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok güzel söylemlediniz. Ramazan Bey, biz size gerçekten ailemize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim böyle bir grup oluşturduğunuz için.
Biz herhangi bir ücret Ücret ödediniz mi girerken firmaya?
Hayır. Direkt üye oldum.
Herhangi bir ücret yok. Peki incelediniz mi sayfamızı?
Biraz. Vakit buldum biraz.
Nasıl gördünüz? Ben buradayım diye söylemiyorum. Yani bu sayfaya gerek var mıydı yoksa boşuna uğraşıyorsunuz diyebilir miyiz?
Yok estağfurullah, boşuna o değil. Hadi bence güzel. Hadi herkesin bir yere toplanması, hadi tanımak etmek güzel. Çünkü İstanbul'da herkes birbirinin akrabasına bile bir yabancı.
Evet, maalesef, maalesef.
Bence grubu yapmanız güzel olmuş.
Forum bölümüne bakabildiniz mi?
Biraz bakamadık. O kadar çok bakamadık hani açık.
Ara sıra inceleyin lütfen. Teknik olarak bildikleriniz de varsa lütfen konu oluşturun. Toplumda sizin sayenizde belki bir yere ulaşmış olur. Efendim amacımız birlik beraberliktir. Hiç ön yargımız yok. Sayfanın siyasi görüşü yok. Evet, bizim bir siyasi görüşümüz var ama sayfanın bir siyasi görüşü yok. Herkese kapımız arkasına kadar açık. Tek siyasi parti biliyorsunuz da ne olduğunu. Röportaj olur, bir hedef olur, bir beklentisi olur. Kim ne varsa paylaşır. Biz de sayfamızdan paylaşıyoruz. Keşfet gibi her gördüğümüzü, uygun olan her şeyi paylaşıyoruz. Buradan bizi izleyecek olanlara ve sizi tercih edecek olanlara hem adresimizi bildirerek hem de son kez ne söylemek istersiniz?
Bütün hemşirelerimi beklerim. Elimden gelen indirimi, iskontoyu yaparım.
İndirimi kaptık.
Herkese selamlar buradan.
Sizin etrafınızda ne var?
Şu adresi bir daha
Bu kolay olarak nasıl bulurlar?
Çağlayan Adliyesi var. Çağlayan Adliyesi'ne 100 metre aşağısındayız.
Ana cadde üzeri.
Ana cadde üzerinde bildiğimiz Sydney düğün salonu vardı. Şimdi kapandı. Ona yakınız.
Evet, evet.
O cadde üzerindeyiz zaten.
Kaç numara burası?
48 numara.
Evet, Kağıthane Caddesi No 48'de yukarıdan aşağıya inerken solda, aşağıdan yukarıya çıkarken sağda. Zaten tabelası oldukça anlaşılır bir tabela. Gönül rahatlığıyla gelin, görün, test edin. Olumlu olanları paylaşın ama olumsuz olanları mutlaka paylaşın. Varsa olumsuz bir tarafı bizler de gelelim, söyleyelim Ramazan Bey'e ve paylaşalım efendim. Biz sizler için buradayız. Sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyoruz. Görüşmek üzere. Görüşürüz Ramazan Bey.